Evet, e, öncelikle tüm Uşak halkına geçmiş olsun. Olağanüstü bir durum yaşadık. E, kazı sırasında e, doğalgaz hattının delinmesi sonucuyla Uşak'ta dün geceden, dünden beri gaz kesintisi vardı. Bugün gazlar parça parça verilmeye başlandı fakat evlerdeki gaz sıkışmasından dolayı şu anda maalesef Uşak'ta iki tane e, evimiz e, evde patlama oldu. Biz de e, teşkilat olarak üzerimize düşen e, görev yerine getirerek vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Mağdur olan vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Bunun neticesinde bizlik ihtiyacı olan ihtiyacı olabilir dedik. Kalacak yerleri olmayabilir dedik. Yer açalım. E, gerekse e, gıda yardımı, kıyafet yardımı ve herhangi bir ihtiyaçlarını karşılayalım temennisiyle ziyaret ettik. E, gerekli numaralarımızı verdik. Bir ihtiyaç haline bizlere ulaşacaklar. E, Rabbim daha beterlerinden bizleri korusun inşallah. Rabbim böyle şeyler tekrardan yaşatmasın. Ben tekrardan tüm Uşak halkına ve mağdur olan iki tane evi patlayan, mağdur olan vatandaşlarımıza tekrardan geçmiş olsun diyorum. Rabbimden yaralılara da Rabbimden acil şifalar diliyorum. Biz e, bu yerlere bırakalım. Kolay gelsin. Olur kalacak yeri olmaz. İhtiyaç halinde şey yapalım inşallah. Geçmiş olsun tekrardan. Allah beterinden korusun. Peki patlama nerede?
Maddi. Yani geçiyorsun.
Komple aşağı aşağı.
Yani kalabilecek yeriniz var zaten.
Var var var.
Sıkıntı yok. Onun için geldik.
Sağ sağ.
Kalacak yerleri olmazsa diye.
Var var. Var var.
Benim kendi yerlerim müsait, eğer kalacak yeriniz yoksa ağırlayalım sizi.
Sağ ol. Sağ ol Allah razı olsun. Var. Sağ olun kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok
Sağ ol.
Allah
Sağ ol.
geçmiş olsun.
Amin. Sağ ol.
beterinden korusun.
Amin.